Bazen bir çağın çöküşü büyük gürültülerle değil, küçük ekranlarda sessizce olur. Yeni yayımlanan Adolescence dizisi çocukların ve gençlerin dijital dünyaya karşı savunmasızlığını anlatıyor. Sosyal medya algoritmaların yalnızlık, kaygı ve bağımlılık yarattığı bir nesil. Ebeveynlerin ve eğitimcilerin çoğu ise bu değişimi izlemekle yetiniyor. Çocuklar artık kendi çocukluklarını yaşayarak değil, ekranlara bakarak büyüyor. Bu sadece bir alışkanlık değil, sessiz bir salgın. Tıpkı Nietzsche'nin de dediği gibi, karanlığa uzun süre bakarsan, karanlık da sana bakmaya başlar. Şimdi çocuklarımız her gün ekranların derin karanlığına bakıyor ve bu karanlık onların iç dünyasına yankı buluyor. Ekran bağımlılığı artık sadece bireysel bir sorun değil, bir toplumun geleceğini tehdit eden görünmez bir yara. Belki de Adolescence bize bir soru fısıldıyor. Bağlantı mı arıyoruz yoksa boşluk mu yaratıyoruz? Her bildirimde biraz daha mı eksiliyoruz? Her kaydırmada kendimizden bir kat daha mı uzaklaşıyoruz? Ve en acısı çocuklarımızın sessiz çığlıklarını algoritmaların gürültüsünde mi kaybediyoruz?